Gıda kaynaklı solunum yolu tıkanıklıkları her an hepimizin yaşayabileceği son derece ciddi bir tehdit. Bu konuda hepimizin bilgi sahibi olması şart. Aslında bu gibi durumlarda hepimizin basitçe uygulayabileceği bir ilk yardım hareketi mevcut. Pek bilinmiyor ama bu hareketin adı Heimlich manevrası. Manevranın uygulanabilmesi için yardım edecek birinin bulunması ve boğulan kişiyi arkadan sararak tam göğüs kafesinin altına kuvvetlice bir baskı uygulaması gerekiyor. Peki boğulan kişi o sırada yalnızsa? Neyse ki Heimlich manevrasının kendi başınıza uygulayabileceğiniz bir versiyonu da mevcut. Bu versiyonda hayat kurtarmak için tek bir sandalye yeterli oluyor. Karın ile göğüs kafesi arasında kalan bölge sandalyenin sırt kısmına gelecek şekilde öne doğru eğilin. Vücudunuzu sandalyeye doğru hızlı ve kuvvetlice ittirin. Soluk borusunu tıkayan cisim çıkana kadar bu hareketi tekrar edin. Umarız ihtiyacınız olmaz. Eğer olursa lütfen Heimlich manevrasını hatırlayın, hatırlatın. Ve unutmayın, her sandalye bir Heimlich sandalyesi olabilir.